Evet. Şimdi çocuklar kaldırma kuvvetiyle ilgili şunu dedik. En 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 önemli şey birinci e, söyleyeceğimiz ifadeydi. Dedik ki e, kaldırma kuvveti cisim tarafından yeri değişen sıvı ağırlığı demektir. Cisim tarafından yeri değiştirilen sıvı ağırlığı demektir. Yani kaldırma kuvveti adı üstünde zaten kuvvet çocuklar. E, bu yüzden e, zaten e, birimi Newton'dur, vektörel bir büyüklüktür. E, uygulama noktası batan kısmın hacimsel merkezidir dedik. Batan kısmın hacimsel merkezidir. Yönü de sıvının yüzeyine doğrudur. Bunlardan bahsetmiştik. Ve kaldırma kuvvetini de şöyle yazmıştık. F K eşittir V batan D sıvı çarpı G. Ee, bir de çocuklar eğer yüzüyor ya da askıda kalıyorsa, bakın şöyle şunun gibi ya da şunun gibi ise o zaman ne dedik? F K'yı G'ye eşitleyebilirsiniz dedik. Doğru mudur? Burada çocuklar yüzen cisimler için hatta ayrı ayrı çizelim. Şimdi burada yüzen cisim için sıvının öz kütlesi cismin öz kütlesinden büyük olması lazım ki, değil mi? Böyle kalabilsin. Geçen haftayı hatırlamak için yapıyorum. E, askıda da kalsa çocuklar yine e, biz F K eşittir G yazabiliriz. Ama bizim neresi olursa olsun e, formülümüz V batan D sıvı çarpı G'dir. Batan kısmın hacimsel merkezine uygulanır. Eğer cisim batmışsa çocuklar burada ekstradan bir de tepki kuvveti açığa çıkıyordu. Yine dengenin şartlarından yukarı yönlü kuvvetler, aşağı yönlü kuvvetler. F K artı N eşittir G yazabiliriz dedik. Yani bunları çocuklar umarım hatırlıyorsunuzdur. Hatta sınavda da bir soru sormuştum çocuklar. Hatta onu da şey yapalım, çözmüş olalım. Şöyle bir taşırma kabı. Diyelim ki bu A cismi, bu B cismi, bu da C cismi olsun. İşte birisi yüzüyor, birisi askıda kalmış, birisi batmış. Bunların çocuklar dışarı akıttıkları sıvılara ne diyorduk biz? Dışarı akıttıkları sıvı miktarına ne diyorduk çocuklar? Var mı aranızda bunu söyleyecek?
Hani
Geri mi?
Kaldırma kuvveti.
kaldırma kuvveti. Teşekkür ederim canım için. Evet, aynen. Yani cisim tarafından ne kadar sıvının yeri değişmişse çocuklar biz ona kaldırma kuvveti diyoruz. Tamam mı? Yani bu kadar basit çocuklar. Şimdi e, dedik ki en son söylediğimiz şeylerden bir tanesi de şuydu. Ağırlaşma, ağırlaşma eşittir giren eksi çıkan. Yani ne kadar ağırlık girdi, ne kadar ağırlık çıktı. Yani onların farkı tabii ki bak mantık olarak düz hesap, hiç böyle e, eğip büyük, bükmeden bunu çok rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Evet, şimdi çocuklar söylediğimiz şeyler geçen hafta yani tam ayrıntılarıyla olmasa bir sürü örnek çözmüştük. E, bunlar da temel olarak bunları bilmeniz gerekiyor. Şimdi e, çocuklar en son işte e, giren eksi çıkandan işte kapların e, kapların daha doğrusu taşırma kabına girdiği zaman giren eksi çıkandan işte e, kapların ağırlaşması muhabbetini yapıyorduk. Şimdi bakın tek tek bunları yapalım. Çocuklar şu F K yine en başa yazayım ben yine. F K, V vatan D sıvı çarpı G. Bu bizim için önemli. Ve ağırlaşmayı da yazıyorum. Bakın ağırlaşma, ağırlaşma çocuklar eşittir giren eksi çıkan şeklinde yazıyoruz. Tamam mı? Şimdi e, şöyle bir kabımız olsun dedik. Şu şekilde bir kabımız olsun. Diyelim ki bu kaba çocuklar bir cisim attık. E, tekrar alabilir miyim? Biriniz söyleyin bana. Buradan ne çıktı şimdi dışarıya?
F K.
F K çıktı. Teşekkür ederim. F K. Yani buradan dışarıya F K kadar sıvı çıktı. Peki bu cismin ağırlığına G diyelim. Buna zaten F K kaldırma kuvveti uygulanacaktır. Bu kap ağırlaşmış mıdır, ağırlaşmamış mıdır? Ağırlaşma eşittir. Sizce kap ağırlaşmış mıdır, ağırlaşmamış mıdır? Yani şu cisim, e, kap ağzına kadar sıvıyla doluydu. Bu cismi bıraktık. Sizce bu kap ağırlaşmış mıdır, ağırlaşmamış mıdır?
Giren eksi çıkan.
Ağırlaşmış.
Peki beraber yapalım. Bakalım
Ağırlaşmamış bence.
bence Ceylin doğru söylüyorsun. Giren ne? G. Doğru mu? Cismin ağırlığı girdi G. Çıkan ne? F K. Dikkat ederseniz burada yüzdüğü için bu cisim F K'mız neye eşit? G'ye eşit. Çocuklar. Onun için bunlar birbirine eşit olduğu için bu kap ağırlaşmamıştır diyebiliriz. Tamam mı çocuklar? Bu kap ağırlaşmamıştır. Başka mesela bakalım. Diyelim ki bu cismi attık, böyle askıda kalmış. Şimdi ağırlaşma bakalım neymiş? Ağırlaşma diye yazayım isterseniz. Sonra başka bir şey düşün, düşünebilirsiniz. Yine buradan dışarı çıkan F K olacak. Yine buradan e, her zamanki gibi taşırma kabına bir cisim bıraktığımız zaman çocuklar F K kadar sıvının yeri değişecektir. Ağırlaşma eşittir. Giren ne? G. Çıkan ne? F K. E yine burada F K eşit G'dir çocuklar. Onun için bu kap yine ağırlaşmamıştır diyebiliriz. Tamam mı? Bakın ezber yapmıyoruz. Ezber yok. Ama hani e, eğer biraz ilgilenirseniz, biraz soru çözerseniz bir süre sonra artık bunu böyle çok hızlı bir şekilde düşünebilirsiniz. Yani yüzen ve askıda kalan cisimler denildiği zaman bu şekilde söyleyebilirsiniz. Ama e, biz burada kesinlikle ve kesinlikle çocuklar ezber yapmıyoruz. Giren eksi çıkan. Giren eksi çıkan. Peki başka? Şimdi bir cisim attık ve bu batmış olsun çocuklar. Battığı zaman yine ağırlaşma, giren eksi çıkan, giren eksi çıkan. Çocuklar ne girdi buraya? G girdi. Ne çıktı? Yine F K çıktı. Ama artık biz az önceki gibi G eşittir F K diyemiyoruz. Çünkü niye? Burada bir de yüzeyin tepki kuvveti vardır. Yani biz burada F K artı N'ye N'ye ne diyeceğiz? G diyeceğiz. Yani ben buradan G yerine F K artı N yazarsam F K artı N eksi F K. Bakın F K'lar ne oldu? Birbirini götürdü çocuklar. Ve sonuç olarak ne kaldı? Sadece tepki kuvveti kaldı. Demek ki ben böyle bir kaba çocuklar cismi bıraktığım zaman cisim eğer batıyorsa o kap ağırlaşıyordur ve ağırlaşma miktarı da tepki kuvveti kadardır. Bakın ezber yapmıyorum ki. Hep Giren eksi çıkan, giren eksi çıkan, giren eksi çıkan. Kim girdi? G girdi. Ne çıktı? F K çıktı. Ne burada? F K G işte o zaman ağırlaşmamış. Aynı şekilde burayı yapıyorum. Burada ne girdi? G girdi. Çıkan ne? F K. Ama F K G'ye eşit değil artık. E, G yerine yazdım. F K artı L. F K'lar götürdü birbirini. Burada tepki kuvveti kaldı diyoruz sevgili dostlar. Başka bir durum çocuklar. Dedi ki şöyle bir ipe bir cisim bağlasak ve sıvının içerisine sarkıtsak. Tamamen de girmiş olabilirdi. Fark etmez çocuklar. Şimdi yine ağırlaşma, ağırlaşma, giren eksi çıkan, giren eksi çıkan. Şimdi burada giren çocuklar şu ip olduğu için artık biz ona G diyemiyoruz. Çünkü ip ağırlığın bir kısmını ne yapıyor çocuklar? Hafifletiyor. Buraya giren G eksi T. Çıkan tabii ki yine F K çocuklar. Yine F K. Bakın yine e, burada işlemlerimi yaparsam çocuklar, şunu isterseniz G eksi parantezinde T artı F K yazayım. Tamam mı? Daha anlaşılır olsun. E, G eksi parantezinde T artı F K yazdım. Dikkat ederseniz burada bu cisme hem teyip gerilmesi var, hem kaldırma kuvveti var, ağırlığımız var. Çocuklar burada T artı F K'nın G olduğunu görebiliyoruz. Onun için bakın şuraya biz G desek G'ler birbirini götürecek. Bakın bu kap da ağırlaşmamış olacaktır. Anlaştık mı? Yani e, çocuklar hiçbir şekilde ezber yapmıyoruz. Sakın sakın bu konuda ezber yapmaya kalkarsan bir sürü durum var. Binlerce soru çeşidi var. İşin içinden çıkamayız. Mantığını oturtacaksın. Giren eksi çıkan. Giren nedir? Bakın girenler G, G, G ama burada ip onu biraz yukarı doğru çektiği için G eksi T dedik. Bu kadar basit. Bunun mutlaka ekran görüntüsünü alın ve bunları mutlaka defterinize yazın. Çünkü föyünüzde zannetmiyorum ki e, bu şekilde anlatılmış olsun. Belki de vardır, bilmiyorum. Bakmadan da yorum yapmayayım. E, evet. Ekran görüntüsünü al ve bunları mutlaka defterine geçir. Mutlaka. Çocuklar. Ben hocam anlamadım diyen varsa bir daha tekrarlayabilirim. Lütfen e, çocuklar derslere konsantre olalım. Evet.
Tamam mı çocuklar? Evet. O zaman şey yapıyorum, e, siliyorum. İtirazı olan yoksa siliyorum. Siliyorum. Evet, siliyorum. Ben sizin yerinizde olsam bu dersleri bir daha seyrederim. E, bu müthiş bir şey. Düşün, burada yaşanan her şey kayıt altına alınıyor ve e, siz bunları tekrar seyredebiliyorsunuz. Valla bu olanaklar da mü- müthiş. Yani şimdi hep büyükleriniz der ya, ey bizim zamanımızda. Ya gerçekten de öyle yani bazı şeylerde e, tabii her zaman bizim zamanımızda <laughs> demememiz lazım ama yani ama burada da insan diyesi geliyor. Yani bu şartlar, bu imkanlar gerçekten yoktu. Evet çocuklar. Şimdi soru çözmeye devam edelim ya da e, böyle soru gibi bir takım şeyler anlatacağım şimdi size çocuklar. Şimdi onlardan bir tanesi budur. Burayı çok iyi dinliyorsunuz. Tamam mı? Sevgili dostlar. Şimdi birinci cümle neydi? Kim söylemek ister? İlk cümlemiz neydi? İlk derse başladığımız cümle neydi? Ayşe Azra.
Tarafından yerin suyun ağırlığını kaldırma kuvveti.
Yani şunu mu dedik? Yeri değişen sıvının ağırlığı kaldırma kuvveti demektir. Cisim tarafından yeri değişen sıvı ağırlığı kaldırma kuvveti demektir.
Evet.
Lütfen bunu unutmayın. Gözünüzü seveyim. Cisim tarafından yeri değişen sıvının ağırlığı F K'dır. Yani biz şimdi taşırma kaplarını çizdik. Şimdi taşırma kapları olmayan kaplarla ilgileneceğiz. Burada da şimdi H yükseklikleriyle ilgili konuşacağız. Tamam mı çocuklar? Şimdi bak çok iyi dinleyin. Çok iyi dinleyin. Şimdi diyelim ki çocuklar şöyle bir sorumuz olsun. Şöyle bir soru örnek ya da dikkat edilecek husus. Şimdi diyelim ki çocuklar bir X cismi var, bir de Y cismi var. Bu da sıvı. Tamam mı? Çocuklar. Ve buranın yüksekliği H olsun. Yüksekliği H olsun. Çocuklar. Şimdi biz tuttuk. Diyelim ki Aynı kap, aynı sıvı. Tamam mı çocuklar? Şuradaki sıvı aynı sıvı. Ee, bu Y'yi tuttuk. X'in üzerinden aldık, sıvıya bıraktık. Tamam mı? Yani X aldık ve böyle şey, özür dilerim, Y şöyle durduk. X zaten şöyleydi. Şimdi şuraya V batan diyelim. Ee, yani şuraya aslında H bir diyelim. Şu yüksekliğe de H iki diyelim çocuklar. Ee, bu X cismi, bu Y cismi. Bakın şimdi burayı çok iyi dinlememiz gerekiyor. Şimdi şurası H iki üstü. H iki üstü. Şurası da H bir üstü. Evet. Şimdi tekrar birinci cümleye geri dönüyorum. Çocuklar, cisim tarafından yeri değişen sıvı ağırlığına biz kaldırma kuvveti diyoruz. Tamam mı? Şimdi bakın o kadar önemli bir şey yazıyorum ki burada. Bak çok detaylı bir şekilde anlatıyorum. Yani on ikilere asla bu kadar detaylı anlatmıyorum ee, çocuklar. Çünkü zaten onların e, bir sürü konuları var. dokuz, on, on bir, on iki hepsini birlikte işliyorlar. E, şu anda sizin bu konuları işte bu dokuz, on, on birde çok iyi özümsemeniz gerekiyor ki on ikiye geldiğiniz zaman sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ve ben size hep söylüyorum, bakın bunu toplantılarda da konuştuk. Ve hep şunu savunuyorum, söylüyorum. Siz bugün bu derse girerken hep geleceğinizi düşünerek girerseniz eğer, e, yani on ikinci sınıfta gireceğiniz sınavı düşünürseniz eğer, her zaman zinde olursunuz zihin olarak ve başarılı olursunuz geleceğiniz için çocuklar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani önemli olan sizin hayatınız, sizin kendi ayaklarınız üzerinde durabilmeniz. Ee, belki bazılarının ailesi çok maddi olarak iyi olabilir. E, bu bozul, bozulabilir de, yani bunu hiç bilemeyiz çocuklar. Ben yakinen yaşadığım için çok iyi biliyorum. E, onun için ayaklarınızın üzerinde durmanız gerekiyor. Türkiye şartları, dünya şartları ne kadar zorlaştığını hepiniz biliyorsunuz. Özellikle kız çocuklarının e, daha çok böyle kendi ayaklarının üzerinde durmasını istiyorum. E, sebebi de şu çocuklar, ileride kimsenin kölesi olmayın. Lütfen. Onun için yani bu dersleri dinlerken hep böyle geleceğinizi düşünerek, sağlıktan sonra en önemli şeyin bu olduğunu düşünerek e, olaya bakmanızı istiyorum. Şimdi bakın çocuklar, şöyle diyorum. Birinci durumdayken, birinci durumda, birinci kapta diyelim. Kapta.
Çocuklar kaldırma kuvveti, toplam kaldırma kuvveti F K toplam. Çocuklar şudur. X ile Y'nin ağırlıkları toplamı neyse F K budur değil mi? Çocuklar. Aynen. Yani e, burada G X artı G Y'nin ağırlıkları neyse çocuklar kaldırma kuvveti budur. O zaman diyorum ki çocuklar e, bunu biz şöyle de yazabiliyorduk değil mi? V batan D sıvı çarpı G. Çünkü kaldırma kuvveti aynı zamanda buydu. Yani şuranın kaldırma kuvveti. Şu kısmın kaldırma kuvveti. Yani şu kısma daha doğrusu uygulanan kaldırma kuvveti V batan D sıvı çarpı G. Şimdi ben bu cismi alıp çocuklar şöyle sıvıya bıraktığım zaman e, ikinci durumda, ikinci kapta kaldırma kuvvetinin toplamı, yani hem bu cisme hem Y cismine hem X cismine etki eden kaldırma kuvvetinin toplamı, bunlar yine batmadığı için, tepki kuvveti olmadığı için ya da bir iple üstten bağlanmadığı için yine bunların buna etki eden Y'nin ağırlığı, buna etki eden X'in ağırlığı, o zaman bu sisteme etki eden toplam kaldırma kuvveti yine G X artı G Y'dir. O zaman, o zaman çocuklar şunu söyleyebilirim. Yine V batan D sıvı çarpı G, yani şu ikisinin birbirine ne olması lazım? Eşit olması gerekir değil mi? Kurban oldukları. Onun için bakın şuraya şuraya V Y desem, şu Y'nin batan kısmına V Y desem, şuraya V X desem, o zaman ben şunu söyleyebilir miyim çocuklar? V batan, yani bu baştaki V batan kaldırma kuvvetinin toplam e, değeri değişmediği için toplam V batan aynı kalacaktır. O zaman bu V batan bu Y'nin batan kısmıyla X'in batan kısmının toplamına eşittir. Buraya kadar anlaştık mı çocuklar? Buraya kadar umarım anlaşmışızdır. Bakın çok önemli şeylerden bahsediyorum. Yani hep en zorlanacağınız sorulardan bahsediyorum şu anda çocuklar. Bunu anlaştık umarım. Çocuklar, o zaman diyorum ki sevgili dostlar, şimdi V batan buranın tamamıydı. V batan V Y artı V X olduğuna göre o zaman X'in, soruyorum size, X'in sıvıya batan kısmı azaldı mı, arttı mı?
X'in sıvıya batan kısmı artmış mı azalmış mı?
Azal, azalmıştır hocam.
Harikasın Ecemciğim. Teşekkür ederim canım. Kesinlikle azalmış. Azalmış. Burası azalmış. Onun için çocuklar ben şunu söyleyebilirim. Hemencecik şöyle bir yıldız atarak diyebilirim ki baştaki H iki H iki üstünden daha büyüktür. Değil mi? Bunu hemen söyleyebilirim yani. O zaman baştaki H iki H iki üstünden daha büyüktür. Zaten mantık da odur. Yani evinizde siz deney yapsanız çocuklar, yani biz şu Y'yi alıp bu sıvıya koysak bu X cismi ağırlık üzerinden kalktığı için biraz yukarı çıkacaktı. Zaten V X'in azaldığını, e, onun için dolayısıyla V iki, H iki üstünün daha küçük olacağını düşünüyor olurdunuz zaten. Hani biz onu matematiksel olarak gösterdik çocuklar. Şimdi, şimdi bakın. Asıl noktaya geliyoruz. Soruyorum size. Soruyorum. Buradaki toplam batan hacim de aynı. Buradaki toplam batan hacim de aynı. O zaman H bir ve H bir üstü için ne diyebilirsiniz?
Eşittirler.
Fıstıksın. Aynen. Eşittirler. Aynen. Aynen. Yani çocuklar bakın hep aynı şeyi söylüyorum. Yeri değişen sıvının ağırlığına eşittir kaldırma kuvveti. Bak birinci durumda da kaldırma kuvveti aynı. Toplam ikincide de aynı. O zaman yeri değişen sıvı miktarı iki durumda da aynıdır. Onun için buradaki toplam hacimler aynı olduğu için kesinlikle H bir, H bir üstüne eşit olacaktır diyoruz. Burası çok güzel. Bunu da lütfen kayıt altına alınız. Evet. Bunları yani kolay kolay bulamazsınız çocuklar kitaplarda. Siz bunları mutlaka yazmalısınız. Evet. Tabii beklemiyorum yazmanızı çünkü kim ne yapıyor, ne ediyor bilmiyorum. Sadece ekran görüntüsü alma şansınız var. Alın ve bunları mutlaka e, dersten sonra yazın. Hatta zaten kayıt altında e, dersi dinlerken böyle durdurup durdurup yazabilirsiniz de. Onu da söyleyebiliriz. Evet, geçiyorum şimdi çocuklar. Geçiyorum.
Şimdi yine benzer bir soru soracağım çocuklar. Benzer bir soru soracağım. Evet. Yine böyle bir kabımız var çocuklar. Ondan sonracığıma şöyle bir suyumuz olsun. Şu tahta olsun. Tahta. Şurada içi dolu demir bilye olsun. Demir bilye. Ve şurası H olsun. Tamam mı çocuklar? Ya da yine H bir diyelim. Şuraya da H iki diyelim. Çocuklar. Şimdi biz bu demir bilyeyi sıvının içerisine atarsak, yani buraya gelirse, çocuklar, sıvının içine atarsak, buraya gelirse, acaba H bir ve H iki için ne söylenebilir? Ne söylenebilir? Şimdi çok iyi dinliyorsunuz, tamam mı? Çocuklar, H bir ve H iki için ne söylenebilir? Çok iyi dinliyorsunuz. Şimdi ilk durumdayken, birinci durumda kaldırma kuvveti F K, çocuklar farkındaysanız G demir bilye, değil mi? Artı G tahta şeklinde yazabilirim. Doğru mudur? Çocuklar, birinci durumdayken bunu yazabilirim. Peki şuraya e, ne diyeyim? V bir diyeyim. Tamam mı çocuklar? Ya da V batan diyeyim az önceki gibi. V batan diyeyim. Yani birinci durumdayken çocuklar V batan D sıvı G şeklinde yazdım. Evet, bunu yazabiliriz. Şimdi geliyorum ikinci durum. Birinci durumdayken F K bu. İkinci durum. Bakın şimdi bunlara ayrı ayrı yazıyorum F K'larını. Mesela tahtanın F K'sı yine nesi olacaktır çocuklar? Burada e, şöyle Yine tahtaya etki eden F K tahtanın ağırlığı kadar olacaktır. G tahta. Doğru mudur? Tahtaya etki eden, çünkü tahta yine e, şeyde yüzecek, suyun üzerinde yüzecek. Doğru mudur? O zaman e, tahtaya etki eden kaldırma kuvveti G tahta kadar olacak. Ama ama demir bilye battığı için demir bilye etki eden F K, G demir ve tepki kuvveti. Doğru mudur? Onun için burada çocuklar
Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı.
demir bilyeye etki eden kaldırma kuvveti G demir eksi ne olacaktır? Hani bunların ikisinin toplamı buna eşit ya çocuklar. Şimdi bu iş biraz uzar. E, teneffüsünüzü de yemeyeyim, sabahleyin var. Zaten hemen e, bir anda dört kişi fırlamış, e, kapatmış. Neyse, uzatmayayım. Görüşürüz ikinci ders.